Şimdi Stan Lee hakkında genel düşünceniz nedir bilmiyorum. Özellikle son yıllarda kendisi çok fazla hırsızlıkla suçlanmaya başladı. Hani yapmış olduğu karakterleri normalde tek başına yapmamış olsa da medya sanki Stan Lee Marvel'ın hepsini tek başına yapmış gibi yansıttı. Bunda Stan Lee'nin payı vardır, yoktur, gerçekten çok tartışmaya açık şeyler. Çünkü bazı karakter yaratıcıları gerçekten çok yaşlanmıştı, bazıları ölmüştü, bazıları medya önünde olmak istemiyordu. Hani mesela Spider-Man'in ikinci yaratıcısı, karakterin tasarımını yapan kişi Steve Ditko bayağı böyle medyadan tamamen kaybolmuştu. Şu anda internette Steve Ditko yazarsanız ya 60'lardan ya 70'lerden 2-3 tane çekilmiş fotoğrafı görürsünüz. Hani adamın fotoğrafı bile yok internette. E şimdi kimi karakterlerin yaratıcısı ölünce, kimileri de böyle gölgelere karışınca Stan Lee tabii ki Marvel'ın yüzü olarak ön plana daha çok çıktı. Her şeyi tabii ki kendi başına oluşturmadı fakat kendisine basitçe bir hırsız etiketi yapıştırmak da gene birazcık saygısızlık. Her neyse, yavaştan ana konumuza gelelim. Disney bir tane yapay zeka Stan Lee standı kurmuş. 15-20 dolar karşılığında bu standa girebiliyorsunuz ve yapay zeka Stan Lee'ye çeşitli sorular sorabiliyorsunuz. Şimdi beni az çok takip ediyorsanız yapay zeka mevzusu genel olarak karşısında durduğum bir konu. Özellikle vefat etmiş insanları bu tarz şeylerde kullanmak gerçekten çok ince bir çizgi. Hani bizim Türk sosyal medyasında da yapılıyor mesela, Atatürk'ü yapay zeka ile yapıyorlar, fotoğraflarını paylaşıyorlar vesaire. Yani bir noktada ben buna da karşıtım. Ama kar amacı güdülmediği sürece çok da sıkıntılı bir şeymiş gibi gelmiyor bana. İnsanlar hani Türkiye'nin babasını, devletin bir büyüğünü yaşatmaya çalışıyorlar. Çeşitli yapay zeka fotoğraflarını üretiyorlar. Hani bazı devlet büyüklerimiz bile yapay zeka Atatürk içerikleri üretmiştir. Ya bunu da çok fazla desteklemiyorum ama bana daha zararsız geliyor. Ortada kar yok, bir şey yok. Sadece toplumun bir değerini insanlara hatırlatmaya çalışıyorlar. Yavaştan yabancı tarafa geçecek olursam Disney son zamanda Fortnite'da Darth Vader'ın yapay zekasını yaptı. Bildiğim kadarıyla karakterin sesi gene vefat etmiş oyuncuya aitti. Yani evet, Fortnite genele bakınca böyle kar amacı güden bir oyun vesaire. Ama mesela bu durumda bana o kadar şeytanice gelmedi. Yani tabii ki gene ölen birinin konuşturulması, bir oyuna dahil edilmesi vesaire gene çok iyi bir şey değil. Gene karşısında durulsa iyi olabilecek bir şey. Ama hani ortada ciddi bir amaç yok abi, gerçekten troll bir şey yani. Adamla oyun oynuyorsun, değişik diyaloglara giriyorsun, yani komik görüntüler oluşuyor. Fakat bu Stan Lee'nin durumu bana gerçekten çok şeytanice geliyor. Ya 90-100 yaşında adam ölmüş gitmiş. Adam ölene kadar hayatını Marvel'a adamış. 60'larda yazmış, ne bileyim bütün filmlerde oynamış, her filmde gözükmüş. Hayranlarla çeşitli röportajlara girmiş, çeşitli münakaşalara girmiş ya. Bu adam yapabileceği her şeyi yapmış zaten. Bütün parayı Disney'in hanesine kazandırmış zaten. Ve son yıllarında kendisi mobbinge falan da uğramış hani. Peki sorarım abi arkadaş, bu 90 yaşındaki herifi mezardan kazıp çıkarıp bu önümüze koymanın anlamı nedir? Durumun en sıkıntılı kısmı bunun komedi amaçlı, ne bileyim birini hatırlatma amaçlı değil de sanki bir ciddiyetle yapılmış gibi olması. Ve bu yapay zeka Stan Lee ile etkileşime geçen insanların sanki gerçek Stan Lee'ymiş gibi tepkiler vermesi. Ne bileyim ağlamaları, onunla fotoğraf çekilmeleri, ona sorular sorup aldıkları cevapların sanki gerçek Stan Lee'nin ağzından çıkıyormuş gibi davranmaları ve bunun tamamen ve tamamen kar amacı güdülü olarak yapılıyor olması ya. 15-20 dolar arası ne ya? Bakın böyle üst düzey bir teknoloji olsa falan anlayacağım. Hani ben bok atmıyorum bakın arkadaşlar, gerçekten araştırdım.
Adam konuşuyor, baya böyle çok acayip yapay cevaplar veriyor. Ne bileyim, adama şu anki zamanı soruyorlar. Şu anki zamanda hangi kahramana ihtiyaç vardır diyor. Adam kendi kendine Spider-Man diyor. Ya sen 2018 yılında 7 yıl önce ölmüş bir adama şu zamanda hangi karaktere ihtiyaç var diye soruyorsun. Bu adamın şu zamandan hiçbir fikri yok. Yapay zekanın da şu anki zamanlardan, şu anki zamanın sıkıntılarından hiçbir fikrinin olmadığı belli. Abuk subuk böyle yuvarlak cevaplar veriyor işte. Spider-Man herkesi temsil ediyor işte. Şu anda bu karaktere ihtiyacımız vardır vesaire diyor. Kısa kesip bir cevap veriyor. Yapılan yapay zekada en ufak zeka kırıntısı yok. Durum şöyle bir şey olsa anlayacağım işte. Stan Lee'nin önceden cevapladığı sorular sorulsa, Stan Lee'nin derin cevapları bu yapay zekaya aktarılsa, ya ne bileyim gerçekten ortaya zekice bir ürün konulsa ya birazcık düşüneceğim ha, acaba iyi mi olmuş kötü mü olmuş diye. Ama ürün acayip iğrenç, acayip kalitesiz. Ya aç telefonunu bir tane chatbotla konuş, bayağı o hissi veriyor. Yani resmen rezillik, resmen saygısızlık ya. Ya Kevin Feige götünü yırtıyor bak. Black Panther'a saygı duracağız. Chadwick Boseman'a saygı duyacağız işte. Karakteri recast etmeyeceğiz. Adamın ailesi diyor ki bak karakteri Chadwick'le birlikte öldürmeyin. Karakterin aktörünü değiştirin. Chadwick de bunu isterdi diyor. Ya adamlar yok ki yok. Ya geçenlerde Marvel Zombies çıktı. Bakın bu bir animasyon. Buradaki seslendirmenlerin çoğu zaten filmlerdeki insanlar değil. Tom Holland burada mesela Spider-Man'i seslendirmiyor. Yani burada öyle inanılmaz bir seslendirmen kaygısı vesaire de yok. Ama Chadwick Boseman erken öldü diye karakterin hiçbir şekilde sesi yok. Karakterin hareketlerini Spider-Man betimliyor ve karakter anında ölüyor. Aynen bu davranış gerçekten Chadwick Boseman'a çok büyük saygı duruşu oldu ya. X-Men 97 animasyonu çıkıyor. Bak bu evrende kanon olarak Black Panther T'Challa olması lazım. Bakıyoruz T'Challa gitmiş, dedesi gelmiş. Niye abi? Chadwick Boseman öldü ya. Chadwick Boseman öldü de anasını satayım. T'Challa karakteri de mi öldü? Böyle yapa yapa Black Panther karakterini her yerden sildiler Chadwick Boseman için. E abi Stan Lee hani Marvel'ın babasıydı, hani karakterlerin babasıydı. Sizin bu adama Chadwick Boseman kadar saygınız yok mu? Hani sizin Chadwick'e duyduğunuz saygı da zaten çok tartışmalı bir saygı ama bu adama o kadar saygınız yok mu yani? Yıl böyle 2019-2020, adam ölmüş abi Stan Lee. Saygıdan takip ediyorum hala Twitter'da, Instagram'da falan. Bir bakıyorum post geliyor. Ya adamın hesaplarından ne bileyim ürün satışı yapılıyor, bir şeyler yapılıyor, Bitcoin satılıyor. Ya Allah bildiği gibi yapsın sizi ya. Allah bildiği gibi yapsın hani.